Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çok güzel olan bir çiçeğimizi, kabak çiçeğimizin yapımını göstermek istiyorum. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız arkadaşlar. Bunlar için ben bu çiçeğimize suni ipek kullandım. Ama suni ipeği olmayan arkadaşlarımız normal masralardan da gayet bu modelden güzel oluyor, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu tür büyük veya küçük boy satılan suni ipekler var. Onlardan, evimde olanlardan kullanıyorum. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. İçinde de çok az bir sarı ve yeşil kullanıyoruz. Diğerinde de yapraklarını ve eklemesini de bir sonraki videomuzda paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Ekleme yapacağım için buradaki ipimizi ben kesmedim arkadaşlar. Bu şekilde bıraktım. Eklerken kullanacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım çiçeğimizin yapılışına. Burada bir miktar ipimden bırakıyorum ve ipimin sihirli halka dediğimiz parmağımızı bu şekilde sarıyorum ve içine beş tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Pırpır yapıyoruz küçük. İster parmağınızdan çıkartmadan yapın, isterseniz bu şekilde beş tane yapalım. Çok büyük olmasın. Burada borusunun dibinin, e, çiçeğimizin sap kısmındaki, bakın şuradaki boruyu çalışıyoruz. beş tane yapınca halkamızın ipini bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar, sihirli halkamızı. Bakın ilk sırası biraz toparlanana kadar belki zor gelebilir ama hemen çektikten sonra bir sonraki zürafanın etrafına batarak, her birinin etrafına batarak bu şekilde arkadaşlar dibindeki borumuzu yapıyoruz bakın. beş tane bu şekilde birkaç sıra yaparak beş zürafanın hepsine batarak elimizi bu şekilde arkadaşlar tuttuğumuzda daha şekil alması kolay olacaktır. Bakın her birinin tepesine batarak devam edelim.
Arkadaşlar bakın elimizden tuttuğumuzda bu şekilde parmağımızın arasındakisinin daha da kolay şekil alıyor. Ve hepsinin tepesine batarak döndürerek devam ettiriyoruz arkadaşlar. Düğümlerimizi atarken arkadaşlar iki kere sararsak daha da düzgün olacaktır. Ee, iğne oyası modellerimiz bazı yerlerde tek de yaptığımız oluyor. Bakın etrafını bu şekilde her birinin tepesine batarak yapalım. beş altı sıra kadar arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, iki sıra daha yap yapayım ben. Daha sonra bu yaprak çalışmamızda devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın borumuzu altı sıra kadar yapıyoruz. Burada yaprağımızın birini başlayalım. Bakın hemen altı sıranın bittiği yerde zürafamızın içine üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Biraz daha küçülteyim. Aynı yere üç tane batıyoruz. beş tane yaprağımız oluyor toplamda. üç tane pırpırla bir tane zürafamızın içine battık. Baştaki zürafamın içine ipimi uzatarak geri dönüyorum. Çok bol, çok da sıkı yapmayalım bu ipimizi arkadaşlar. Zürafamızın içine bir tane pırpır yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar buradaki gibi. Arkadaşlar bakın burada aynı zürafamızın içine bir tane yine zürafa yaptık ve yanındaki zürafamıza batıyoruz. İpimiz arada kalıyor arkadaşlar bakın. Bunu içinde yürütüyoruz ve buradaki üçüncü bırakmış olduğumuz pırpırın içine de e, tekrar bir daha batarak her iki taraftan da e, artırmış oluyoruz arkadaşlar bakın. üç taneydi. E, bir taraftan bu şekilde geldiğimiz için dört tane olmuş oldu arkadaşlar. Tekrar bakın baştaki zürafamızın içine batıyoruz. Aynı yere bir tane küçük yeni zürafamı yaptım ve yanındakine batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar daha büyük yapmak isterseniz bunları daha da çok artırabilirsiniz. Ben bunu örtüye çalışacağım için mevlid örtülerine de normal yemeğinlere, yazmalara da çok yakışan, havlulara yakışan bir model arkadaşlar. Ee, İnşallah bir sonraki videomuzda da bunun eklenmesini sizlerle paylaşacağım. Bakın tekrar bu şekilde göstereyim, belki net görünmeyebilir. bir, iki, üç, dört, beş tane zürafamız oldu. Ben beş zürafadan sonra eksiltiyorum. Siz daha da büyük istiyorsanız çiçeklerinizi bunun sayısını altı veya yedi olarak da daha da büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın baştaki ipimize döndüm. Buraya batmıyorum. Bakın artırma işlemi artık yapmıyoruz. Buradan sonraki sıralarda e, eksilterek devam edeceğiz. Bunu da bütün zürafalarımızın tepesine batarak arkadaşlar yaptığımızda bakın eksiltmiş olacağız. Bu işlemi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Tekrar baştaki zürafama ipimi uzatıyorum. Bakın eksilterek yukarı doğru aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar.
Yaprağımızı burada çiçeğimizin başlamış olduğumuz şekliyle tepeye bitirene kadar bunu devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın bir tane kalana kadar aynı işlemi yapıyoruz ve tek kalan e, zürafamızın içine de bu şekilde batıyorum ve burada ipimizi kesiyoruz. Çakmakla yakarken çok yaklaştırmadan yapalım. Yanmasın oyalarımız. Bu şekilde yaprağımızın birini tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha gösterelim yaprağımızın yapılışını. Bakın hepsinin yapımı aynı. Hemen e, ister bu taraftan devam edebilirsiniz. Size hangisi kolay geliyorsa, ister bu tarafa doğru bu şekilde hemen yanındaki zürafaya batıyoruz arkadaşlar. İpimi sabitledim. Bakın bu tarafa doğru bıraktırıyorum ki her iki tarafta kestiğimizde ip olmasın diye. Aynı yerin içine bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar buradaki ipimizi kesiyoruz. Diğerinde yaptığım gibi zürafanın tepesine batıyorum. Baştaki zürafanın ip uzatıyoruz arkadaşlar geçişlerde. Bakın burada küçük bir zürafa yaptım. Aynı yerin içine battım. Bir yanındaki ikinci zürafamızın içine yapıyoruz. Tekrar üçüncü zürafada çift batıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu üç boyutlu çok güzel bir oya modeli. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Anlaşılması için daha da yavaş yapıyorum. Belki yeni öğrenen kardeşlerimiz vardır. Bilen arkadaşlarımız için yapımı çok kolay bir model arkadaşlar. Diğer kardeşlerimiz de bakarak rahatlıkla bu modelden sizler de yapabilirsiniz.
Oyalarımızın bozulmasını istemiyorsanız arkadaşlar düğümlerimizi çift tutarsak tabii ki daha iyi olacaktır zürafalarda. Bir de sıkı çekmenizi tavsiye ederim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane oldu. Buradan sonra ben artırmıyorum. Bakın yine aynı şekilde geri döndük. Ve her bir zürafanın tepesine batıyoruz burada. Arkadaşlar diğer yaprağımızda yaptığımız gibi bakın aynı işlemi eksilterek modelimizi yaparak devam ediyoruz. İki tane kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Bir tane kalana kadar, bir tane kaldıktan sonra bir daha tepesine batıyoruz. Ve burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bakın iki tane yaprağımızı burada borusuyla birlikte yapmış olduk. Burada kalan üç tane, bir, iki, üç tane pırpır yerimiz var. E, bırakmıştık. Orayı da doldurarak aynı şekilde ben yapayım. Yeşildeki yaptığımız ve tohumunu burada yaparak göstermiş olalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben çiçeğimin yapraklarını tamamladım. Buradaki ortasında bulunan tohumlarını yapacağız. Elimizden biraz daha şekillendirebiliriz. Buradan yine bir miktar ipimizden ayırıyorum arkadaşlar. Sihirli halkamızı yapıyorum. Biraz daha kısa da bırakabiliriz. Bunun içine biraz daha uzun pırpır çalışacağız. Ben çıkartarak yapıyorum ama siz parmağınızdayken de bu şekilde yapabilirsiniz. beş altı olur. Daha fazla tohum isterseniz daha fazla da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben altı tane olarak yapıyorum burada.
Evet arkadaşlar, sihirle ipimizi, halkamızın ipini çekiyoruz. Bu şekilde bakın hafif elimizden yuvarlattığımızda şekil alacaktır. Hemen bunun ikisini bağlayıp da oyamızın içinden geçirebilirsiniz. Genelde model çalışmalarında arkadaşlarımız öyle yapıyor bazıları. Ama ben e, zürafa şeklinde yaparak aşağı doğru bakın bu şekilde yaparak biraz daha ilerleteceğim. Arkadaşlar bu şekilde pırpırımızı yaptık altı tane ve altına ben birkaç sıra bu şekilde zürafa yaptım ama yapmadan da ekleyebilirsiniz. Bakın aynı yere batarak ileri geri yaparak bu şekilde yaptım. Diğer ipi de bundan birlikte tutturuyorum. Aşağıda tutturması daha kolay olsun diye bunu kesiyoruz. Tohumlarını da yapalım arkadaşlar. Çok güzel bir model ve çok zor değil arkadaşlar yapımı. Birçok yerde bu modeli kullanabilirsiniz. Bakın bir tane pırpır yapıyorum ve onun tepesine batıyorum arkadaşlar. Aynı yere inerek bu şekilde tohumun birini yaptım. Ve diğer bırakmış olduğum pırpıra geçiyorum. Arada çok uzun ip bırakmayalım ki buradan iplerini kesince çok uzun kalmasın. Bakın pırpırımızı yapıyoruz. Tepesine batıyorum. Tekrar aşağı batarak bu şekilde devam ediyoruz. Bir yandaki pırpıra geçtim arkadaşlar.
Bakın üçüncüsünü de yapmış oldum. Dördüncüsünü de aynı şekilde yaparak devam edelim arkadaşlar. Diğerlerini de bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar altı tane bakın yaptım. Bunu beş, altı veya daha fazla da yapabilirsiniz. Makasımızdan kesiyoruz. Diğerlerini de aralarından bu şekilde keserek tohumlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle hafif elimizden düzeltelim. Bakın başındakini biraz fazla dibinden kestiğim için çıkma yaptı. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Bazen kaçırabiliyoruz böyle fazla dibinden kestiğimizde. Buraya tekrar yapayım. Tek tek de keserek yapabilirsiniz ama bu şekilde yaptığınızda daha kolay ilerleyecektir. Bir tane daha düğüm atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar dibindeki ipini de temizleyerek tohumlarımızı hazırlıyoruz. Burada da dikkatli ol-, olacak şekilde arkadaşlar hafif bir çakmaklarımızdan, çakmağımızdan tutarak iplerimizi de bu şekilde yakalım. Hiç bu altını böyle zürafayla inmeden de iple de tutturabilirsiniz. Ben biraz daha tok durmasını istedim içinde. Bu şekilde Bakın çiçeğimizin ortasında tutturuyoruz. Birazcık daha çekeyim. Bakın gayet güzel oldu çiçeğimiz. Burada ister zürafa ile tutturabilirsiniz ya da ipinizi bağlayarak da yeşil yaprağımızı tutturacağımız için ben burada beyaz ipimi kesiyorum arkadaşlar. Kasımpatı çiçeğimiz bakın. Gayet güzel oldu. Başlarken arkadaşlar paylaşmayı unutmuşum. Yeşil ve sarı kullandım. E, dört kat suni ipek. Bakın hepsinin markaları farklı. Leylak var. Farklı olan iplerimiz var marka olarak ama katları tutuyorsa herhangi bir sakıncası yok. Kullanabilirsiniz. E, masralardan da istediğiniz renklerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel oldular. Mevlüt örtülerinde, havlularda, yemenlerde e, aksesuar olarak birçok e, inşallah onları da ilerleyen zamanlarda göstereceğim arkadaşlar. Ev aksesuarları olarak da e, bakır kazanlarda veya farklı fanuslarda da yaparak e, tellerle sararak çiçeklerimizi yapabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer beğeni ve yorum yaparsanız memnun olurum. Beğendiğiniz videolardan da sosyal hesaplarınızdan paylaşarak bizleri desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Zil butonuna basarak da yeni paylaştığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Bir sonraki videomuzda bunun eklemesini paylaşacağım inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum.